Ne yapıyorsun? Kolay gelsin.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Anne bugün ne yapacağım biliyor musun?
He.
Elmalı kurabiye yapacağım. Tarçınlı.
Bakabilir miyim? Ne var orada?
Yapabiliriz. Burada üç adet elmamız var. üç adet elmayı ben güzelce rendeledim.
He.
Kabuğuyla birlikte rendeledim. Yarısını da kabuğunu aldım ama.
He.
Ondan sonra içine anneciğim bir e, tatlı kaşığı kadar tarçın koydum. üç yemek kaşığı da pudra şekeri koydum. İsteyenler toz şeker de kullanabilir.
Aynen.
Şimdi anne bak suyunu salıyor. Gördün mü elmalarım?
Tamam, gördüm.
Suyunu tekrardan çekene kadar ben bunu güzelce anne böyle pişireceğim.
Oh, mis gibi koktu. Arkadaşlar, kırmızı elmayla eşki elma koymuş Gülcan.
Evet, bu iç harcı için.
Şu, şurada ne var?
İkisini de değerlendirdim. Bu hamur için anneciğim. Hamur için neyimiz var biliyor musun? Nişastamız var.
Hı.
Mısır ya da buğday fark etmez. Burada hamur kabartma tozum, şekerli vanilya, bir adet yumurta, yarım çay bardağı sütüm, iki yemek kaşığı kadar yoğurt, pudra şekeri, bir de un getireceğim. Un ekleyeceğiz.
Un var, ha, un karışıyor.
Hı hı.
Yağ giriyor mu buna?
Ee, bir tane bir pakette margarinimiz var.
Ha?
Margarini o şeyin üzerine koydum biraz şey olsun diye.
Ha.
Hı hı.
Peteğin üstüne koymuş arkadaşlar, koyursun değil.
İyi, bu arada da dedim iç harcını hazırlayayım. İsteyenler bu arada içine anne ne koyabilir? Ceviz.
Ah.
Ama bize şu an arkadaşlar ceviz kalmadı. Ceviz koymayacağız. Aslında fıstıklı da çok güzel olur.
Vallahi
Fıstığımız da var. Fıstık mı koysak değişik olur.
bilmiyorum ki, kabuklu fıstık var da ceviz olaydı dediğin gibi çok güzel oldu da dolabın gözlerini ben bir
Neyse. Arkadaşlar margarini bekletemedim oda sıcaklığında ama siz mutlaka bekletin. Ben bunu biraz böyle elimin artık sıcaklığıyla ama ne yapacaksam yapacağım bir şekilde. Bu benim şeyim oldu.
erir o, erir.
Biraz şanssızlığım oldu. Arkadaşlar şimdi iki yemek kaşığı yoğurdumu ekliyorum. Aman erir inşallah anne dediğin gibi. <laughs>
Erir, bir şey olmaz. Sen yumurtayla, sütle o cıvır kızım, bir şey olmaz.
Sütümü de koyayım. Sütümü de koydum arkadaşlar güzelce.
Güzel bir şekilde. Heh.
Şimdi anne şunun içinde yağı ben bir iyice eritmem lazım öncesinde, tamam mı?
Ha, tamam kızım.
Yağı böyle iyice eritelim.
Şu şekil arkadaşlar, yağı, yoğurdu, sütü koydu.
Evet.
Erir o, güzelce erir annem.
Hı hı, erir. İçinde eritiriz. Sıkıntı değil.
Aynen mis gibi. Heh. İyi koyuyorum, şu kadar da değil.
Hı hı, o kadar değil zaten. O kadar olmasaydı peteğin üzerine koydum ya.
İyi. Arkadaşlar şuraya kadar, şu iki yüze kadar pudra şekeri koydu. Şuradan iki yüzden dört yüze kadar da mısır nişastasını koydu.
Mısır nişastası. Nişasta. Bir adet yumurtamı anne şimdi içine koydum.
Şimdi arkadaşlar yumurtayı da kırdık içine.
Evet.
Yağı güzel bir şekilde şöyle mis gibi.
Arkadaşlar şimdi yağı böyle eritemedim ama tam şimdi içine katınca hepsi bir araya karışacak.
Aynen.
Hepsini koydum. Anne vanilyayı şimdi içine koyuyorum.
Şekerli vanilyayı da kattı arkadaşlar.
Hı hı. Bu koku verecek, tat verecek.
Vanilya böyle koku veriyor, tat veriyor, tuz veriyor diyelim değil mi kızım?
Aynen öyle.
Aynen. Onu şuraya ver yavrum, şu bu yanına ver kuzum. Ha, tamam yavrum. En sonunda şey var burada bir tane de kabartma tozu yok biliyorum şeyden sonra.
Onu şimdi koymayacağız. Hı hı.
Burada da bunu yapıverdi arkadaşlar.
Sonra da iç harcımızı
Tarçınla, yalan söylemesem tarçın, bir de şeker koymadan ne koydum dedi.
pudra şekeri üç yemek kaşığı.
Heh, pudra şekeri koyuverdi. Onu da öyle etti. Şimdi güzelce ne onu mıncıklıyor.
Etrafa sıçratmadan.
Aynen.
Hı hı. Etrafa sıçramasın diye.
Heh, koyurdu bak, gördün mü yavrum?
Hı hı, bunu zaten bunun içine koyduğum zaman koyulacağını biliyordum ya. Ondan dolayı dedim.
Şimdi e, benim bildiğimce o ölçülü bardak onu söylemedik.
Un göz kararı. Unu göz kararı ayarlayacağız anneciğim. O yüzden de iyice yağsını içine şöyle eriteyim ki sonradan koyulma olmasın.
Heh, tamam. Aynen.
Ama tahminimce ne kadar alır biliyor musun? üç su bardağı.
Hı? Ben bilmiyorum.
Bakalım.
Şöyle şu şekilce.
Hı hı.
Şimdi ben sana yardım edeyim mi?
Koyayım mı?
Ha, ona ben yardım edeyim mi sana?
Koyalım mı?
Aynen. Kaşık kaşık şöyle. Dur kızım.
Birden eklemeyeceksin ama bunu, tamam mı?
Aynen.
Ben koyarım. Sen yorma kendini.
Yok onu demek istemedim.
Arkadaşlar.
Hani bir elinden kar bir elinden deyin.
Hı hı.
Koy kızım. Bir biraz koy.
Bir beş yemek kaşığı kadar koyayım.
Heh, koy. Hı hı.
üç,
Depeleme.
dört,
Heh. Tahminimce üç su bardağı vardır orada anneciğim.
beş. Vardır, bana da öyle geliyor.
Aynen vardır.
Arkadaşlar ununu yavaş yavaş ekleyelim. Çünkü bazen malzemeden malzemeye göre değişiklik gösterebiliyor. Ben bunu ayarlayayım arkadaşlar. Güzelce hamurumu yoğurayım. Annemle bir bakalım. Kıvamda bir anlaşalım değil mi anne?
Bakacağız aynen. Ora
Oo. Ha?
bence iki yemek kaşığı daha alır gibi.
Bence beş yemek kaşığı daha alır.
Göz kararı belki sert olur o zaman. Bir sefer de kurabiyeler şey olur.
Yok yok, ben kıvamını çok iyi biliyorum. Diğer şeyden dolayı un kurabiyesi yapıyorum ya anne.
He.
Ondan dolayı kıvamını az çok tahmin edebiliyorum.
Şimdi kulak memesinin cıvıklığında oldu gibi.
Hı hı. Yok. Kulak memesinden çok çabuk bu.
<laughs> Cıvık.
Çok çabuk.
İyi o zaman. Hamuru güzelce bir yoğur arkadaşlar.
Hı hı.
Ölçüsünü bir daha ölç kızım.
Bir daha koyayım. Bir. Ya bu ölçü işte göz kararı. İki. Yavaş yavaş arkadaşlar, birden koymuyorum.
Tamam. Yeter.
Şimdi annem böyle bir tamam dedi.
Çünkü fazla da kat olduğu zaman güzel olmaz kızım.
Hı hı.
Yine de ecik şöyle şey olacak böyle hmm, ne diyeyim poğaça hamuru gibi.
Ne olacak?
Yalan yalan mıyım?
Evet.
Doğruyum değil mi?
Doğru.
En sonunda kabartma tozunu mu atıyorum?
Kulak memesi kıvamında olacak dediğin gibi.
Kabartma tozunu atıyoruz mu şimdi?
Evet, kabartma tozunu atabiliriz.
Tamam kızım.
İçine.
Arkadaşlar Evde şey kağıdı kalmamış. Tepsi.
Pişirme kağıdı.
Yağlı kağıt yok. Onun için böyle şu şekil. Ben de tepsiye yağsını böyle paket yağ altına sürüverdim. Bu da soğumuş arkadaşlar. Şimdi birazdan Gülcan yapmaya geçecek. Şimdi şu şekil hamurunu güzel bir şekilde yoğurdu. Biraz daha yoğurmaya uğraşıyor.
Biraz daha yoğurma sebebim ne? Annem dedi ki unu yeter kızım dedi.
Bilmiyorum. Heh.
Katı şey olur dedi. Arkadaşlar sormayın, yoğuruyorum diyorum ki anne bak bunun unu diyorum az. Ondan sonra en sonunda anlaştık. Ortak yolu bulduk. Biraz daha un ekledik arkadaşlar. Çok güzel oldu. Hamurumuz hazır.
Aynen. Bir tane yaptı. Arkadaşlar Gülcan bir tane yaptı. Oraya koydu. Şöyle de göstereyim.
Biraz çiziklerini büyük atmışım.
Çiziklerini biraz büyük atıvermiş.
Evet.
Şimdi yapmaya devam.
Bu şekilde elimle gel kurabiye yapıyorum.
Ne yapıyorsunuz? Hmm. Narlı da yap Hatice, narı yediniz miydi?
<laughs> Nar olsa da narla da yapsak babacığım.
Yediniz.
Vardır nar. Bak baba desen vermek için.
Hı. Hı.
Şöyle çizik atayım.
Çizik atıyorum.
Şu şekil.
Hı.
Sonra az bir şey elmalı. Elmamızdan koyuyoruz içine.
Hı. Ayva da koydun mu içine?
Ayva da aslında çok güzel olur. Doğru söylüyorsun.
Ayva niye koymadın doğru? Bir tane de ayva yapaydın. Bence.
Hadi size kolay gelsin.
Gülcan. Ha, şu böyle bu o yandan şey yapamadım, bu taraftan geldim.
Hı hı. Anne ilk defa <laughs> yapıyorum ama elim sanki öte mi gideyim?
Azıcık öte gider misin? Heh, tamam. Ha, azıcık.
Oldu mu?
Oldu kızım.
Burada bulaşık var.
Keşke bir de dediğin gibi ayva kataydık içine.
Anne bunun üstüne yapması çok zor oluyor.
Yok yap orada yap istersen, şurada yap.
Şu tezgahta yapabilir miyim?
Hangisi kolaysa onu yap.
Çünkü kaldıramıyorum.
Arkadaşlar Gülcan ilk defa yapıyor şu şekil.
Hı hı. İlk defa şekil verdim ama pek beğenmedim şeklini.
Dediğim gibi aslında ayva olabilirdi.
Az mı çizsek, ne yapsak?
Hı?
Şöyle dur. Çok fazla çizik atmayalım bu kez.
Nasıl edelim? Ben sana bir şey diyeceğim. Sen de alt taraflarına Gülcan.
Hı.
Oraya değil de sen de şuralarına şöyle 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 atalım.
Annem, benim benimki böyle olsa olmaz mı?
Olur mu? Bir de öyle deneyelim.
Böyle olsa olmaz mı?
Yok yok ben de diyorum bir de öyle deneyelim. Üst, alt taraflarına böyle e, şeyler de yapmış gibi.
Hı hı. Bunlar da küçük şeylerimiz. Bunu küçük yapıyorum.
Oh.
Böyle daha kibar bence. Değil mi?
Koy, koy güzel oldu. Eline sağlık.
Şunu da şu köşeye koyayım.
Yavaş yavaş yapacağım.
Yap kızım.
Yalnız iki tepsi çıkar.
Ben sana bir tepsi dedim, sen bir sürü ettin.
Benim elim biliyor.
Şu onu da boş yapıversek ne olur ki ne?
Diğerlerini de boş yapayım ya.
He.
Elmayı ne yapacağız? Tavuklara veririz sabah. Yesinler. Ne yapar?
O, o ona şey yapar ya.
<laughs> Ne yapar?
Yeter. Gülcan annem işime karışmadı dersen sen de altlarına bir çizik at ha. Ne demek istediğimi gene anlamadım kuzum benim.
Tamam, çizeyim düşür dedim. Anladım. Ben çizeyim düşürdüm, tamam. Çok mu oldu?
Olsun ya.
Çibol olsun. Duman ne yapıyor?
Bol olsun. Duman kendi kendine oyun yapıyor.
Can da sinek avlıyor, sinek.
Hı hı, aynen.
Hı.
Arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Şu şekil şöylece desenlerini verdik. Şöyle gerçekten.
Şu iki bardağı güzel.
O daha güzel oldu aynen.
Tabii ama bunu böyle devam ettireceğim.
Öyle et bayla.
Diğerlerini küçük yapacağım.
Tamam kızım.
Hizalı olsun istedim.
Aynen. Ufak olsun o zaman.
Hı hı.
Hepsini arkadaşlar böyle bu şekil yapsın. Tepsiyi dolduralım.
Tepside görüşelim.
Üstüne ana pudra şeker ayırdın mı kızım bunu? Hep mi koyduk?
Pudra şekerimiz var anneciğim.
Var mı?
Hı hı. Bir paket daha pudra şekerimiz var.
Var. Tamam o zaman.
Yedek pudra şekerimiz.
Fırında açsaydın keşke ısınsaydı diyorum.
Olur.
Tamam mı?
Arkadaşlar her ne kadar tarifini bilsek de ana eli değmeyince bazen bazı işler olmuyor.
Yok, güzel oldu. Niye?
Şunun güzelliğine bakar mısınız? Anne eli deyince işte görüyorsunuz, anne eli bu.
Arkadaşlar el ben attım.
Dedi ki benim ya istediğim gibi yap dedi ya da yapmayacaksan geç dedi.
Gülcan. Arkadaşlar Gülcan'ınki de güzel gerçekten. Onunki de değişik güzel bir renk şekil verdi. Aslında Gülcan'ınkinin de çok güzel arkadaşlar.
Ama işte ben beceremedim.
Yok, beceremedik değil.
Yine güzel oldu ama herhalde çizdiklerini ayarlayamıyorum.
Güzel. Güzel oldu kızım. Niye öyle deyin ki? Niye öyle diyorsun?
Arkadaşlar annem bu arada gerçekten çok güzel yapıyor. Maşallah benim anneme.
Şuralarına attım ben çiziklerini.
Evet.
Şöylece buralarına koydum çiziklerini. Gülcan da daha bir değişik yaptıydı. Aslında onunki de daha güzel oldu.
Oo, bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl yemeyelim?
Mis gibi. Çok güzel oldu.
Nasıl gece gece boğazım durmasın benim?
<laughs> Gülcan nasıl kilo almasın de.
Heh.
Değil mi kızım?
Evet.
Bitti bir tepsiye. Mis gibi doldu, güzel doldu.
Hepsini bir tepsiye annem sordurdu. Ben onu gerçekten iki tepside <laughs> yapardım bu arada. Değil mi anne?
Aynen. Ben bir tepsi olsun dedim. Kalbim doğru ha benim.
Arkadaşlar bu arada fırının ayarını hemen sizlere söyleyeyim. yüz yetmiş derece.
Fazla da açmasaydın içini sine sine pişsin kızım.
Hı hı. yüz yetmiş derecede anne yirmi yirmi beş dakika içerisinde pişecek.
Şöylece. Şuralarını attım şu şekil arkadaşlar.
Oo.
Yani
Üzerine de arkadaşlar pudra şekerini dökün. Çayla birlikte afiyet olsun.
çok güzel olur gerçekten. Pişsin. Pişince görecek, tamam mı kızım?
Anne bir çay yapmayalım mı? Canım bugün çay istiyor.
Yaparsan ben karışmam kızım. Kim içecek bize çay pek.
Olsun. Azıcık bir şey yapayım.
Onun yerine birer kahve yap kızım. Kahve daha güzel gider.
Bak bak bak, ağzının tadını da biliyor. Hadi kahve yapalım. Arkadaşlar akşam saati başıma işi aldım ama iyi ki de aldım.
Heh.
Afiyetle yiyeceğiz.
Şu şekilde arkadaşlar. Şöylece. Şöyle kızım.
Yanına da çiğ köfte mi yapsam, ne yapsam?
Şuradan. Kızım gece gece dur ya. Daha ne ya? Arkadaşlar bu konuda Gülcan boğazı durmuyor. Gece gece yani elmalı kurabiyeden başladı.
Hepsinden devam ediyorum. Daha ne istiyorsun?
Aynen. Vallahi billahi bunun. Oh mis gibi güzel oldu kız. Pek de güzel oldu arkadaşlar. Şöylece.
Anne eli. Arkadaşlar biz fırından, anne orada değil. Fırından çıkarttık. O kadar lezzetli, o kadar güzel olmuş ki arkadaşlar. Ben şimdi bir tanesini yedim. Tadına baktım hemen. Muazzam olmuş. Şimdi üzerine pudra şekeri döküp yiyeceğiz. Nasıl olmuş anne?
Arkadaşlar şöylece göstereyim. Gerçekten çok güzel olmuş. Hamur gibi mumur gibi değil. Gerçekten harika olmuş. Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Ama bence hamur kabartma tozu koymamakta fayda var. <laughs>
Yok gene de konsun. Boğulma. Hamur sonra kızım.
He.
Çok güzel olmuş. Şunlar da daha güzel sanki. Çiçek gibi olmuş. Papatya gibi arkadaşlar.
Aynı poğaça gibi olmuş bence onlar.
Hı hı, ne güzel olmuş. Poğaçayı bile yapabilirsin.
İyi bakalım.
Arkadaşlar canlarım. Üstüne pudra şekeri döken döker. Tadı tuzu yerinde güzel olmuş. Gelin beraber yiyek diyeyim. Hepinize iyi akşamlar diyeyim. Sizi çok çok seviyorum ve öpüyüm diyeyim. Kanalımıza abone olursanız. Hoşça kalın arkadaşlar. Canlarım benim.